Bugünün son sorusu on iki numara. Evrene kaç seçim postu gönderiyorum? Bugün evrene kaç seçim postu gönderiyorum? Arkadaşlar seçelim, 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 seçelim güzellikleri, doğru insanları, bize doğru gelen insanları, doğru yanlış biliyorsunuz. Kime göre, neye göre? Ee, güzel enerjileri seçelim, seçim postlarımızı gönderelim. Ee, sevgili Aynur Tümen'le biz video yapmıştık. Hatırlar mısınız bilmiyorum veya izleyenleriniz oldu mu? Bizim böyle panolarımız var. Seçtiklerimiz ya. Ben işte her sene ben yapıyorum. Her sene yapmadan önce de işte Aynur'a denk geliyoruz sağ olsun. O da çok seviyor. Böyle güzel güzel şeyler, seçimler yapıyoruz. Diyoruz ki oh oh şöyle keyifli, konforlu, huzurlu bir evde mi yaşasak acaba bu sene? Şöyle bir yatırım mı yapsak? Altınlara, gümüşlere, işte hisse senetlerine, şunları şunları mı yapsak diye seçimler yapıyoruz. Bunların da görsellerini, işte şimdi dilek panosu diyorlar ama dilek panosu bana sıcak gelmiyor. Ben seçim postları diyorum onlara. İşte post atmaya da alıştık ya Instagram'dan. Böyle seçim postları panomuz var. Bugün bu sorunun gelmesinin hediyeleri nelerdir yapabilirsiniz siz de.